Son iki maçımız var. Tabii düşme sürecimiz şu an devam ediyor. Bu iki haftada ben özellikle teknik heyete, futbolculara çok güveniyorum. Çünkü takımımız iyi bir takım olduk. Aslında iyi bir takımdık ama maalesef bu sene bunda sezon sonu bittiği zaman hepsini söyleyeceğiz. İki maçta alıp ligde kalmak istiyoruz. Bu anlamda da hem taraftarımız rahat olsun, halkımız rahat olsun. Bu kötü günleri iki hafta aşacağız ve elimden ne geliyorsa takımım için ligde bırakmak için her şeyi yapacağım, yapıyorum. Bu hafta çok istedim aslında bir puan, Karagümrük'ten bir puan almak ama çok iyi top oynadık, olmadı. Artık e, iki haftada e, takımımızı yanında olup e, inşallah bu sezonu böyle kapatacağız. Bu sene belki bu liglerin en iyi iki hocasından çalıştık ama başarı sağlayamadık. Fırat hocamız geldi. O da iki olan ortalama puan tutturdu. Çok başarılı oldu. Öncelikle tabii isteriz ama öncelikteki hedef şu iki maçımız. Belki bu hafta Boluspor'un kaderi belli olacak. Onun için de bu hafta gözümüz kulağımız İstanbulspor Osmanlı maçında olacak. Bir de Bolu Akhisar maçımız var. Ee, ona göre de son haftaya kalmak istemiyorum. İnşallah bu hafta bu işi çözmek istiyorum. Onun için de takımıma da güveniyorum. Teknik eğitimde de güveniyorum. Bu hafta bu işi noktalamak istiyoruz. Ülkemizin tabii pandemi süreci Türkiye'de sadece futbol değil, bütün sektörleri etkiledi. Tabii bundan da en başta taraftarlar spor anlamında onlar e, zarar gördü. Tabii sağlık bu. Artık e, bu seneyi böyle geçireceğiz. İnşallah bu pandemi süreci de artık kapanır ama hala devam ediyor. Onun için de e, maçlar bu şekilde oynanıyor. Bu sene sezon böyle bitecek. E, devletimiz böyle bir karar aldı. Artık seneye inşallah bu virüs kalkar da taraftarlar, seyircilerimiz maçlara gelir. Tabii e, Boluspor son üç maçı kolay değil. Hatayspor, Karagümrük, Akhisar, Eskişehir. Tabii son üç maçımız diğer maçlara göre, diğer Osmanlı maçlarına göre biraz daha zor maçlar, kritik maçlar. En büyük olayı Hatay yenerek yaptık. Dün de işte Karagümrük maçında çok iyi top oynadık aslında. Ligin en iyi top oynadık ama maalesef e, maç bir sıfır, penaltı bir bir. E, onu üç net pozisyon atamadık. Maç iki bir olsa yensek maç beş bir kazanacağız ama gol at atımı noktalarda bir gol yedik. İkinci gol yedik aynı dakikalarda, iki dakika içerisinde. Futbolda bunda oluyor. Artık onu unuttuk, unutmamız lazım. Tek şeyimiz takımımızı bu hafta Akhisar maçına motive edip ligde kalmak için yenmemiz gerekiyor. Onu bekleyeceğiz. Ben o, o konuda da hepsine de güveniyorum. İnşallah bu kötü günleri keşke olmasaydı. Hep diyorum ben bugün hiç alışmamıştım. Hayatım boyunca hep Boluspor'u bu mevsimde playoff'larda şampiyon yapan bir başkanlıktan bilindi ama bu sene olmadı.
Artık onu da düşünmeyeceğiz. Eskiye de bakmayacağız. Bu hafta takımımızı en iyi motive edip e, ligde bırakmak için çaba sarf edeceğiz.